6 Şubat 2015'te geldim bu dükkana ben. 6 Şubat 2023'te de deprem oldu. İlk sarsıntıda evdeydim. İkinci sarsıntıda buradaydık. Öğle saatlerinde. İlk sarsıntıda yıkıldı zaten dükkanımız. Yapılacak hiçbir şey olmadığını anladım. O şekilde oldu.
Ne yaptınız yani, herhangi bir ürün kurtarabildiniz mi?
Hiçbir şey kurtaramadık hocam. Zaten bina olduğu için, üst tarafı ev olduğu için hiçbir şey alamıyorsun. Alamadın da. Gıda olduğu için onu da yapamıyorsun. Alamaz, kullanılmaz. O şekilde.
Yaklaşık ne kadar zararınız var?
5-6 milyon diyelim hocam. Abi çiğ alırdık. Köylüden alırdım. Birebir tarladan, çiftçiden. O yüzden çiğ olduğu için, kavurmadığın için toprağa gördüğü zaman filizlenir. Yeşerir, çiçek açar. 8 yılımı verdim burada. Herkesi, üstte komşularımız vardı. Buradan gelen geçen esnafın birçoğu, herkesi tanıyorum. Gelip geçenler yiyebilirler istediği kadar. Olduğunda olursa inşallah serbest yemeleri.
Tarlalarda görmeye alıştığımız ekinler insanların can vermiş olduğu binaların enkazlarında yeşermeye başladı. Çiçek açmaya başladı güneşe karşı. Kuru yemişçi komple enkazda kaldığı için enkazdan çıkan Rabbimin bir mucizesi ayçiçek çekirdekleri çıktı güneşe karşı burada. Söyleyecek kelime bulamıyoruz. Hani çok acı bir olay.
Akşam geldim, çok değişik bir manzara var. Ben gittiğimde buralar böyle değildi. Enkaz her taraf kalkmış. Burası da çok değişik bir şey olmuş. Kuru yemişçinin yerine.
Burada kuru yemişçi vardı, evet.
Ha, kuru yemişçinin yerinde kalan çekirdeklerin tekrardan yeşermesi iyi bir şey yani. Demek ki burada bir şeyler yeşerecek artık.